Sen gel bakayım buraya. Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar, ben CKC. Bugün sizlerle sonoyuncu sorunda Skywars'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlıktan ve thumbnail'dan da anlamış olduğunuz üzere eskilerin efsane YouTuber'ı, zamanların ise unutulmaya ışık tutmuş olan YouTuber'ının efsane texture pack'ini deniyoruz. Hızlı bir şekilde ilk partımıza, Skywars'ımıza geçelim. Evet dostlar, ilk parttan hepinize selamlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Oyunumuz başlamak üzereyken değilseniz hala kanalıma abone olmayı lütfen lütfen unutmayınız arkadaşlar. Çünkü kanalımızın acilen 600 aboneye doğru uçması lazım. Zaten kanalımız şu anda neredeyse 430 küsur abone. Ay pardon, ne 430'u? 530 küsur abone. Umarım bu videodan sonra da 550'ye ulaşmış olacağız. Belki geçmiş olacağız, bilmiyorum. Destekleriniz benim için çok ama çok önemli yani. Tık şöyle hemen bir gidelim. Şurada birisi var galiba. Kanka setin çok güzel, gel. Sen git aşağı. Setin çok güzeldi. Yapacak bir şey yok. Umarım bu takım gibi bir şey değildir ya. Aa, Eters tanımış bize. Sana da buradan çok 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 selamlar Eters, eğer ki videomuzu izliyorsan.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Cansın, şu anda yanıt veremiyorum kapışmada olduğum için ama adamın dibisin gerçekten. Evet, sonuncuda bir şeyler başarmışız galiba. Şöyle ufak bir videodasını yazdım. Komutları bilmediğim için hemen açıp komutlara baktım. Kusura bakmasın, birazcık geç yanıt verdim ama yapacak bir şey yok. Abi şu setlere bakar mısın ya? Kanka benim bu adama girmem ne kadar doğru olur? Hiç olmaz. Kaç. Hiç olmaz arkadaşlar. Sen gel buraya bak. Arada kaldım. Arada kaldım. Bir dakika, sorun yok. Bu arada YouTube beni artık önermiyor. Herhalde tekrardan azimliliğimi görmek istiyor. Her gün her gün video atıp atmayacağımı merak ediyor kendisi galiba. Heh, YouTube. Hayırdır? O yüzden arkadaşlar YouTube'un kanalımızı tekrardan önermesi için, tekrardan çok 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 kişilerin önüne çıkarması için atabildiğiniz kadar yorum atın. Fakat bunlar spam yorum olmasın. Aynı soruyu 7-8 kere farklı şekilde çevirip sorabilirsiniz arkadaşlar. Bunlarda herhangi bir problem yok. Bu arada kardeşim sen ne yapıyorsun sen? Sen hiç uğraşma, ben şöyle geleyim. Ben seni keseyim. Başarım kazandık. Texture pack'i almak için dostlarım yapmanız gerekenleri artık öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Zaten çok basit. Discord'a geliyorsunuz ve Texture Pack kanalından alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Sen... Ama kral vallahi sen benimle kapışmıyorsun ki. Senin adamların benimle kapışıyor. Allah Allah. Kestim bu arada. Texture Pack bir yandan da FPS boost arkadaşlar. Yani başlıkta eğer ki FPS boost yazıyorsa gerçekten FPS boost. Çünkü eski bir texture pack ve eski çizimler bildiğiniz üzere çok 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 iyi değil. Eski yapımlar. Gerçi şu anki bazı texture pack'lerden oldukça iyi ama işte aralarında bir fark var arkadaşlar. Yani merak etmeyin. FPS boost bir texture pack diyorsam FPS boost bir texture pack'tir. Bu arada zincir kaskım aşağı gitti. Abi fuçk ya. Fuçk ne? Fuck fuck. Lan oğlum ne oluyor lan? Konuşmayı da unuttum anasını satayım. Neyse hemen şöyle bir gidelim ortaya doğru. Bakalım, umarım bu fight'ı kazanabileceğiz yani adamlarla artık hangi fight'lara girersek. Oh, son anda. Hala alışamadım şu oyuna ya. Ne zamandan beri oynuyorum. Gerçi 3 tane falan video çektik daha öncesinde. Ya bak bu adam yine buraya örümcek falan spamlayacak değil mi? Kaç. Ben uğraşamam abi örümcek spamlayan adamla. Zaten örümcek adam gibi kıyafeti var. Adamdan daha çok örümcekleri vuruyor ya. Gel lan gel, sana bir rekt atayım şöyle. <laughs> Örümceğe rekt atan adam gerçek değil arkadaşlar. Oh, oku var. Ani bir hareket yapma sakın. Tak, ben kaçarım kral. Kendine iyi bak, umarım tutturamazsın onu. Tüh, onu sen nasıl tutturdun ya?
Allah!
Fena rektiydi bu arada. Yani taktiklerimiz bayağı iş yaptı. Ama malumunuz. Allah Allah. Aga ben bu adama çok sinir kaptım ya. Hop, kendine iyi bak kardeşim. Güzel kestik. Harbiden güzel kestik yani. Oğlum bizim setimiz de bayağı iyiymiş bu arada. Gerçekten setimiz çok güzelmiş hatta. Bayağı. Aa! Ya niye? Abi gerçekten bu sonoyuncunun ateş topu çok kötü ya. Vallahi çok kötü. Pinkli gibi oğlum. <laughs> Ya hayır ya. Olamaz ya. Ya kabul etmiyorum. Gerçekten olmasın böyle bir şey. Neyse bu da o zaman son partimiz olsun arkadaşlar. Ya klasik sonoyuncu abi, ben oyun kazanamıyorum. Yapacak bir şey yok sonoyuncuda. Yani zor. Oynuyorum. Güzel de kesiyoruz aslında ama niye kazanamıyoruz ya bilmiyorum. Bu sonoyuncunun eski bir map'i bu arada değil mi? Evet. Map'ler yenilendi mi gitti mi bilmiyorum ama eski bir map'i. Ben oynarken hatırlıyorum yani bunu. Eskiden vardı. Bak şimdi çok güzel zıpladık mesela. Abi oradan oraya nasıl zıplayamadım ya? O benim eşekliğim olabilir mi? Sanmıyorum ya. O benim eşekliğim olmasın yani. Ben orada zıpladım aslında. Emir. Emir kendine iyi bak kardeşim. Sonuncudaki ilk Katniss'ım sensin yani gerçekten. Adama ilk Katniss'ı ona attık. Şans işte. Ne yaparsın? Yalnız lavımız varmış. Şöyle bir şey yapalım. Emir yol yaptın mı hiç? Yapmışsın kardeşim. Harika adamsın. Yalnız o değil de ben bu texture pack'i özlemişim ya. Vallahi bu texture pack'i özlemişim. Ben bu texture pack'te arkadaşlar bayağıdır oynamıyordum. Yani evet, evet gerçekten bayağıdır oynamıyordum ya. Vay arkadaş ne zaman geçmiş. Nerede o? Oo bir dakika. Sen gel bakayım buraya. Kanka harika bir rekt dedin bizden. Direkten rekt dedin yani hatta. Tak. Atma. Atma yazım geldi ve adam bana ez yazdı. Anlıyorum. Yani her neyse bir şey demek istemiyorum. Bu tarz şeylere aldanmaya gerek yok. Videomuz bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hala destek kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Ve bay bay.